Merhaba. Merhaba. Günaydın efendim. Köy pazarına hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Kars'tan geliyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür. Kars'tan mı geldiniz?
Evet, ben teşekkür ederim.
Silivri'mize hoş geldiniz.
Ben burada doksan dokuz, iki bin dokuzda sele yakalanmıştım.
Ha.
Evet, bu karşı binada oturuyorduk. Dördüncü katta.
Evet.
Şu an yıkılmış, otel olmuş.
Buyurun incir ikram edelim size taze.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz bu arada.
Bakın ne güzel. Bizim Trakya'nın bayanları da çok çalışkandır.
Hoş geldiniz. Evet.
Çok. Benim amcam burada yirmi yıl fen müdürlüğü yaptı. Alaaddin Arda. Silivri benim için özeldir.
Evet, Silivri'nin insanları da özeldir ablam.
Evet, Silivri'nin insanları da özeldir.
Hepsi özel. Hepsi özel ablam. Ne yaptık? yirmi beş lira.
Efendim abla.
bir kilo iki yüz altmış lira. Yeter sana.
Yani şimdi başlamayın yani, çocuklar uyusunlar.
Bakın salçalar, biberler. Bacım ne güzel satışını yapıyor.
Yok zaten evet. İçindekiler dışarı çıkacak ama. O için. O dolap molap koymadı mı?
Çalışkan bayanlar. Bakın işte Silivri'nin güler yüzlü bayanları. Silivri'den selam ediyorum. Köy pazarından. Özel bir ilçe. Hadi kaşıklarınızı takın. Alın elinize Silivri'nin yoğurdu diye başlayın oynamaya. Şimdi sahile ineceğiz.